Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ayakkabı boyama oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, herkesin Ramazanlarını kutluyorum. Herkes iyi Ramazan geçirsin, orucunu tutsun diyorum. Ve videoya geçiyorum. Neyse, onu boş ver ben. Bir şey sahte Brawl Stars oynayayım. Onu boş ver de. Ben önceden bir oynayayım dedim. Tam tamına 31 karakter çıkardım. Çok az karakter kaldı. Bir tek efsanevi olarak Belle kaldı ve bu arada bir tane gizemimiz yok. Bakalım hangi şeyimiz yokmuş. Bunu bir göz atalım. Hangi gizemlimiz yok? Cin yok. Amber yok. Diğerleri zaten kupa yolu ve bütün kromatikler. Arkadaşlar buradan bakın gördüğünüz gibi Belle karakteri de var ama kutudan ben çıkaracağım. Neyse başladım. Çıkmadı. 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 29 elmasım var.
El Primo! El Primo is here.
Watch out! Here I come. Selfie time.
Colette çıktı.
Going in my scrapbook.
Sonunda sevdiğim karakter çıktı, Colette. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Evet, abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. İyi Ramazanlar diliyorum ve bay.